Herkese merhabalar can kardeşlerim. Loca Akademi'de Ferhat Hoca'yla yazılı çalışmamız başlıyor. Değerli arkadaşlar, bugün gazlar yazılı çalışmamızın birinci bölümüyle beraberiz. Videomuza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videolarımızın devamı için ve kanalımızın büyümesi için sizlerin desteğine sonsuz ihtiyacımız var arkadaşlar. Videolarımızın görüntülenmesini analiz ettiğimde 3000, 4000, 5000 görüntülenme olan videolarımızda arkadaşlar abone gelişi çok az. Bu da demek oluyor ki videolarımızı sadece izleyip geçiyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, aşağıdaki abone ol butonuna basmak çok da zor olmasa gerek diye düşünüyorum. Sizlerin başarısını arttırmak için tüm zümre arkadaşlar, matematik olsun, fizik olsun, biyoloji olsun ve ben olayım arkadaşlar, gece gündüz demeden acaba farklı neler yapabiliriz, kaliteyi nasıl arttırabiliriz düşüncesine sahibiz. Tabi sizin de desteklerinizle arkadaşlar kanalımız çok kısa bir sürede ilerleme kaydetti ve daha çok ilerleyeceğinde inşallah temenni ediyoruz arkadaşlar. Videomuza geçerken de bu hatırlatmayı yapmak zorunda olduğumu hissettim. Abone ol butonuna lütfen basmayı unutmayın. Bir de aşağıda videomuzun sonunda arkadaşlar videomuzun altına yorum atarsanız da çok mutlu olmuş oluruz. Hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar basınç birimiyle başlıyoruz. Atmosferde bulunan gazların uyguladığı basınca biz atmosfer basıncı diyoruz arkadaşlar. Ve biz atmosfer basıncını barometre ile ölçüyoruz ve genel olarak atmosfer basıncını, yani dış basıncı biz P0 ile ne yapacakmışız arkadaşlar? Gösterecekmişiz. Şimdi senin temel olarak bilmen gereken birkaç çevirme durumu var arkadaşlar. Bakın, bir atmosferin karşılığı 76 santimetre civadır. O da 760 milimetre civa değerine eşittir. Bir kere bu çevirme birimini bilmek zorundasın. Sorularda bazen santimetre ya da milimetre civa verdiği zaman atmosfer olarak kullanman isteniyorsa mutlaka çevirmek zorundasın. 1 milimetre civa aynı zamanda bir torr değerine de eşittir. Bunu da ne olması lazım? Kesinlikle bilmen gereken bir ifade olarak aklına yazmak zorundasın. Şimdi şu çevirme ile ilgili birkaç istiyorsanız etkinlik yapalım arkadaşlar. Diyor ki bize 1,5 atmosferin karşılığı kaç milimetre civadır? Hemen ne diyorsun sevgili kardeşim? Sen artık şunu öğrendin. Bir atmosfer 760 milimetre civa ise 1,5 atmosfer ne kadar yapar? 760 çarpı 1,5, 760'ın üzerine yarısını ekleyeceksin. 380 milimetre civayı ekleyeceksin. 0, 4, 1140 milimetre civa yapacakmış arkadaşım. O zaman buranın boşluğunu 1140 milimetre civa olarak doldurabilirsin.
190 santimetre civa kaç tor diyor. Arkadaşlar 76 santimetre civa 760 tor değil miydi? 1 milimetre civada 1 tordu. O zaman aynı zamanda 76 santimetre civa 760 tor değerine de eşit diyebilirsin. O zaman yine orantımızı kuruyoruz arkadaşlar. 76 santimetre civa 760 tora eşitse 190 santimetre civa kaç katına çıkmış oldu sevgili kardeşim? Hemen hesap et. Bakın ne oldu? 10 katına çıkmış oldu. Bunu da 10 katına çıkartırsak demek ki 1900 tor bu boşluğun cevabıymış. 4 tor kaç milimetre civa yapıyor? Kardeşim ben 1 milimetre civanın 1 tor olduğunu öğrenmedim mi? 4 tor da o zaman hocam 4 milimetre civaya eşdeğerdir. 76 tor kaç atmosfere eşittir? Sevgili arkadaşım biz bir atmosferin 760 tor değerine sahip olduğunu biliyoruz. Bizden 76 torun kaç atmosfer olduğunu soruyor. Onda biri, onda biri ne yapmış oldu arkadaşım? 0,1 atmosfer değerine eşit olmuştu. Devam edelim. 380 mm civa kaç atmosfer demiş. Hemen hesaplayalım arkadaşlar. Biz bir atmosferin 760 mm civa olduğunu öğrendik. 380 mm civa bu değerin yarısı olduğu için arkadaşlar demek ki 0,5 atmosfer değerine eşitmiş. 0,25 atmosferin kaç milimetre civa olduğu söylenmiş. Arkadaşlar bir atmosfer 760 milimetre civaya eşitti. 0,25 atmosfer 4'te 1'i demektir. O zaman bu değerin de 4'te 1'i ne yapmış olur? 190 milimetre civa olmuş olur. Çevirme birimleriyle ilgili gelebilecek soru tarzlarını sunmuş olduk. Devam edelim arkadaşlar. Gelelim ideal gaz tanımına. Arkadaşlar ideal gaz normalde var olan bir gaz değil. Havada bulunan gazlar gerçek gazlar. Doğada bulunan gazlar gerçek gazlardır. Tüm gazları aynı şartlarda değerlendirebilmek için ifade edilmiş aslında bir kavramdır ideal gaz. Peki hocam ideal gaz nedir? Arkadaşlar ideal gaz molekülleri arasında itme ve çekme kuvvetlerinin yok kabul edildiği bir gazdır. Dediğim gibi normalde ideal gaz diye bir gaz yoktur arkadaşlar. Bu bir varsayımdır. Hocam peki neden böyle bir varsayıma gerek duyuldu? Şimdi sevgili arkadaşlarım şöyle düşünelim. Elimde bir gaz var. Farklı cinste bir gaz daha var. Şimdi bu gazın öz hacmi ile bu gazın öz hacmi birbirinden farklı.
Şimdi ben bu gazın 1 molü için 22,4 litre hacim kaplıyor deseydim, bu gaz için 1 molü 22,4 litre kaplıyor diyemeyecektim. İşte ne oldu arkadaşlar? Her bir gaz için ideal gaz denklemini farklı farklı yapmamız lazımdı. Dolayısıyla sevgili kardeşim, bu gazın da öz hacmi ihmal edildi. Bu gazın da kendi öz hacmi ihmal edildi ve hesaplamalarda 1 molü 22,4, bunun da 1 molü 22,4 kabul edilerek ideal gaz türetilmiş oldu. Peki hocam, ideal gaz şartları nelerdir? Bir gazın ideale yaklaşması için ne gibi şartlara gereksinim vardır? Sevgili kardeşim, şunu aslında aklından çıkartmıyorsun. Senin amacın gaz moleküllerini birbirinden olanca uzaklaştırmak ki itme çekme kuvveti ne olsun? Minimuma insin. O zaman sen sıcaklığı yükseltmek zorundasın. O zaman yüksek sıcaklıkta gaz ideale yaklaşmaktadır arkadaşlar. Basınç. Sen basıncı arttırırsan gaz molekülleri sıkışır ve moleküller birbirine daha çok yaklaşır. Amacımın dışına çıkarım. Benim amacım itme çekme kuvvetini minimuma taşımaktı. O zaman sen basıncı azaltırsan gaz molekülleri birbirinden uzaklaşır. O zaman düşük mol kütleli gazlar, pardon, düşük basınçta, biraz sonunu vereceğiz. Düşük basınçta gaz ideale yaklaşır. Bir de mol kütlesi arkadaşlar, küçük olan gazlar, kinetik teoride bundan bahsedeceğiz, hızlı hareket eder. Dolayısıyla düşük mol kütleli gazlarda yine MA'lı diyelim, ideale yaklaşmış olur. Peki ideal gaz denklemimiz nedir arkadaşlar? İdeal gaz denklemimiz P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T. Paran varsa ne rahat şeklinde kafanda kodlayabilirsin arkadaşım. Çünkü biz gazlardaki tüm soru çözümlerini hemen hemen bu formülle yapacağız. P burada neyi temsil ediyor? Basıncı temsil ediyor. Ve bu formülde basınç birimimiz atmosfer olacak. Bakın biz biraz önce basınç çevirme birimlerinden bahsettik. Santimetre civa, milimetre civa, torr. Eğer onlar verilirse biz bu formülleri mutlaka neye çevirip yazmak zorundaymışız? Atmosfere. Ve hacmi temsil eder arkadaşlar. Hacim birimi litre olarak bu formülde yazılacak. N mol sayısını ifade eder. T sıcaklık demektir ve sıcaklığın birimi Kelvin'dir. Şayet sana soruda santigrat derece verilmişse üzerine 273 ekleyip mutlaka neye çevireceksin? Kelvin değerine çevireceksin. R1 sabittir arkadaşlar. Değeri 22,4 bölü 273 ya da böldüğümüz zaman yaklaşık değeri 0,082'dir. İkisinden birini kullanacağız. Neye göre kullanacağız? Bundan da biraz sonra bahsedeceğim. Gelelim ideal gazın yoğunluğunu bulmaya. Sevgili arkadaşlar bakın, yoğunluk formülü M bölü V'dir. Yani kütlenin hacme bölünmesiyle biz yoğunluğu buluruz. Molün Kütleye bağlı formülü M bölü MA'dır. Şimdi biz ideal gaz denklemini yazdığımızda PV nRT yerine N'deki ifademiz M bölü MA yazılabilir. Hemen yazıyorum. P çarpı V eşittir M bölü MA çarpı RT şeklinde bir bağıntımız oluşur. Sevgili kardeşim, biz burada V ile M'i, MA'yı yer değiştirdiğimizde ne oluyor? P çarpı MA eşittir M bölü V çarpı RT diye bir denklem oluşturuyor. Bak ne çıktı karşına senin? Yoğunluk çıktı. O zaman P çarpı MA eşittir M bölü V yoğunluk demektir arkadaşlar. D, R, T sana ideal gazın yoğunluğunu bulduracak formül olarak karşımıza çıkıyor. Formülün de bu şekilde türetildiğini bil. Şimdi bunlarla ilgili biraz soru çözelim arkadaşlar. Nasıl kullanacağız ifadeleri, onları hızlı bir şekilde görelim. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda diyor ki bize 5,6 litrelik bir kapta bulunan 0,4 mol argon gazının sıcaklığının 273 santigrat derece olduğu söylenmiş. Bizden basıncı soruyor. Sevgili kardeşim, İdeal gaz denklemi PV eşittir nRT olarak karşımıza çıkıyordu. Bize bu soruda basınç değeri sorulmuş. V yani hacim değeri kaç litreymiş? 5,6 litreymiş, eşittir. N dediğimiz mol sayısı 0,4, hemen yerine yazdım, çarpı. R'nin değerini en sona bırak yavrucuğum. Neye göre karar vereceğiz hocam R'nin değerini? Biraz sonra bekle. Önce sıcaklık değerini koymanı istiyorum. Sıcaklık bize kaç verilmiş? 273 derece. Peki santigrat derece verilirse ben bunun üzerine bir de 273 ekleyip Kelvin'e çevirmiyor muydum? O zaman ne oldu bakın sıcaklık? 2 tane 273 oldu arkadaşlar. Toplamana gerek yok. Biraz sonra sadeleştireceğim çünkü. Şimdi R'nin değeri ya 22,4 bölü 273'tü ya da 0,082 idi. Eğer bulduğun sıcaklık değeri Kelvin cinsinden konuşuyorum tabii ki, 273'ün bir katıysa kullanman gereken değer 22,4 bölü 273'tür. Sıcaklık 300, 400, 500 yani 273'ün bir katı değilse o zaman da 0,082'yi kullanman uygun olacak. Yani şunu da diyebilirsin hocam benim matematiğim çok iyi. Ben bunu da kullanırım, onu da kullanırım. İkisinde de sonuca giderim diyorsa amenna, o sana kalmış bir şey. Ama tercih daha basitleşmek için bunu yapman daha mantıklı diyorum. 273'ler birbirini götürdü. Bakın 5,6 ile 22,4 sadeleşirse burada 1, burada 4 kalır. 4 kere 2 8, 8 kere 0 4. O zaman sistemin basıncı kaçmış? 3,2 atmosfer olarak sorumuzu yanıtlamış olacağız. Hemen altındakine bakalım. Diyor ki bize 27 santigrat derecede boş bir kaba 3,2 gram CH4 gazı konulmuş. Basıncı 4,1 atmosfer ise demiş. Bu sefer de kabın hacmini sormuş. Tabi burada bize karbon 12 ve hidrojen 1 atom kütleleri verilecek arkadaşlar.
İdeal gaz denklemini yazdım. PV nRT. Ne biliyoruz biz? P'yi biliyoruz. Basıncımız 4,1 atmosfer. Hacmi sormuş zaten sana. Eşittir. Mol bulmam lazım. Onu da kütle vermiş. Hemen şöyle hesaplayalım. 1 mol CH4 16 grama eşitse karbon 12, 4 kere 1 hidrojende 4 gram getirdi 16 gram ise 3,2 gram kaç mol yapar sevgili kardeşim? 0,2 mol yapar. O zaman mol yerine 0,2'yi yazdım. R'yi en sona bırakıyorduk. Sıcaklık 27 derece. Üzerine 273 eklersem kaç oldu? 300 Kelvin oldu. Bakın 273'ün bir katı olmadığı için de 0,082 değerini kullanıyorum. Hadi işlemi beraber yapalım. Bakın bir 0 bunu götürür. Bir 0 da bunu götürür. 8,2 bırakır. 4,1 8,2'yi sadeleştirir. 2 kalır. 3 kere 2 6. 6 kere 0 2. 1,2 litreymiş. Demek ki bizim kabımızın hacmi. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Devam edelim. Bu sorumuzda arkadaşlar demiş ki bize 1,12 atmosfer basınçta mol kütlesi 40 gram olan gazın 273 santigrat derecedeki yoğunluğunu sormuş. Hatırla hadi bakın, yoğunluk ideal gazlarda nasıl hesaplanıyordu? P çarpı MA eşittir DRT formülüyle hesaplanıyordu arkadaşlar. Bizden yoğunluğu sormuş. Basıncı biliyor musun? Evet biliyorsun. 1,12 atmosfer. Mol kütlesini kendisi vermiş zaten 40 gram eşittir. D aranıyor burada. Önce sıcaklık yazıyorduk 273 derece. Bunun üzerine ben bir 273 daha ekliyordum. O zaman Kelvin cinsinden 2 tane 273 Kelvin oldu. O zaman R'mizin değeri de 22,4 bölü 273 3 olarak yazmış olduk. 273'ler birbirini götürdü. 2 40'ı götürsün, 20 bıraksın. 20'nin bir sıfırı buradan 11,2 yapar. 11,2 22 4'ü götürür. Burada 2 bırakır. Buradaki 2 de buradaki 2'yi sadeleştirirse ne güzel yaptık matematiği. O zaman yoğunluğumuz kaçmış? 1 gram bölü santimetre küpmüş arkadaşlar. Hemen alttaki soruya bakalım. Diyor ki bize 0 santigrat derecede 2 atmosfer basınç altında bulunan 22,4 litre hacim kaplayan CH4 gazında kaç tane atom bulunur? Bakın soru tarzını değiştiriyor ama yapacağımız işlem, uygulayacağımız aşamalar hep aynı arkadaşlar. Önce ideal gaz denklemini yazıyorsun. PV nRT'yi. Basınç zaten belli 2. Hacmi vermiş kendisi 22,4 eşittir. Atom sayısına geçebilmek için önce sen taneciğin mol sayısını bulmak zorundasın. Sıcaklık 0 derece. Üzerine 273 eklersem Kelvin'e çevirdim. 273 Kelvin oldu. O zaman R'nin de değerini 22,4 bölü 273 olarak yazdım. Sadeleştirmelere başladım. Bu da bunu götürdü. Başka giden bir şey kaldı mı? Bu da bunu götürsün. Evet. N buradan 2 mol geldi. Sorumuz bitti mi?
Bitmedi. Bizden kaç tane atom içerdiğini sormuş. Sevgili kardeşim 1 mol CH4'te kaç tane atom var? 5 bir daha, pardon 4 bir daha 5 çarpı n tane. Avogadro sayısı yerine n al demiş. O zaman biz 2 moldeki değeri hesapladığımız için 10 çarpı n tane ne varmış sevgili arkadaşlar? Atom varmış deriz. Yazılıda çıkması muhtemel soru tarzlarını görmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ayrıyeten de kısmen de konu özeti yapmaya çalışıyorum bu kısıtlı zamanımızda. İnşallah diğer videoları da takip ederek tüm gazları 3-4 videoda bitirmiş olacağız sevgili kardeşim. Ve sen de yazılıya gelene kadar inşallah maksimum seviyede soru çözerek hazırlanmış olacaksın. Yanında olduğumuzu unutma. Tekrar hatırlatıyorum, abone olmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı lütfen önermeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer sorumuza direkt başlayalım. Diyor ki sana hacmi 2,24 litre olan bir kapta 0,05 mol SO2 ve 0,15 mol de oksijen gazı bulunduğu söylenmiş. Basıncın 152 santimetre civa olduğu bilindiğine göre diyor kabın sıcaklığı kaç santigrat derece? Bakın dereceye geçmen lazım, unutma. Hemen yazdım ideal gaz denklemini. PV, N, R, T. Neler biliyorum? Basıncı biliyorum ama santimetre civa cinsinden biliyorum. Ne dedim ben buraya? Atmosfer yazacaksın. Hemen çeviriyoruz. Bir atmosfer 76 santimetre civa idi. 152 santimetre civa. Kaç atmosfer yapar sevgili arkadaşım? 2 atmosfer. Basınç yerine 2 yazdım. Hacmi vermiş. 2,24 litre demiş. Eşittir. Bakın iki tane gazımız var burada. İkisinin toplam molü kaç yaptı? 0,15 0,05 daha 0,2 mol yaptı. Çarpı T'yi arıyorsun. R'yi de o zaman biz 22,4 bölü 273 seçersek, bakın buradakine benzetmeye çalıştık. Sıcaklığı bilseydik ona göre koyacaktık ama burada verilen değere göre bunu kullanmamız daha mantıklı. Bakın 0 şuradan bir virgül sola kaydettiririr. 2,24 yapar arkadaşlar. 2,24 2,24'ü götürür. 2 de 2'yi sadeleştirirse T burada kaç çıktı yavrum? 273 Kelvin çıktı. Bana santigrat derece sormuştu. 273 Kelvin'den 273 çıkartırsak dereceye geçiyorduk. O zaman sıcaklığımız kaç dereceymiş? 0 dereceymiş. Hemen alttaki soruya bakalım. 0 santigrat derece sıcaklıkta kapalı bir kapta bulunan 8 gram CH4 gazı 44,8 litre hacim kapladığına göre bu sefer de sana basınç sorulmuş. Arkadaşım PV eşittir nRT'yi yazdım. Benden basıncı istiyor. Hacmi bakın burada vermiş 44,8 litre. Mol sayısını yine sen bulacaksın. 8 gram. Arkadaşım 1 mol CH4 16 gramsa 8 gram bunun yarısı yapar. Yani 0,5 moldür. 0 derece 273 Kelvin'e eşdeğerdir. R'yi de o zaman ne seçiyorum? 22,4 bölü 273 seçiyorum. Gitti 273'ler.
0,5 ile 22 4'ü çarparsan 11,2 yapar. 11,2 ile 44 8'i sadeleştirsen burada 1 burada 4 kalır. Ve basıncı çekersen burada 1 bölü 4'ten kaç atmosfer gelir? 0,25 atmosfer sorumuzun cevabı olur arkadaşlar. Ve birinci bölümü bu şekilde tamamlamış olduk sevgili arkadaşlarım. Yazılı çalışmalarımız son hızla devam edecek. Bunu kesinlikle unutma. Bu hafta inşallah tüm gazları bitirmiş olacağız. Ocak ayına girerken de inşallah genel tekrarlarınızı yapıp sorularınızı çözerseniz maksimum seviyede yazılıya devam etmiş olacaksınız. Diğer videomuzu takip etmeyi unutmayın sevgili kardeşlerim. Orada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.